Güvertede çizik var demiştiniz değil mi?
Evet Orhan Bey, burada.
Buradan örnek almak lazım.
Ben olay yeri ekibine haber vereyim.
Can Bey, GPS cihazınız neredeydi?
Yukarıda dümenin yanında. Ama ekran kırık olduğu için tamire verdim.
Tamircinin adresi ya da telefonu var mı?
Var tabii. Kartını vereyim.
Lütfen.
Başkomiserim, bu çapanın alaşımı ile çizikten alınan örnek uyarsa savcıyı ikna edebilir miyiz dersiniz?
Sanmıyorum Selim. İkisi uyumlu da olsa aynı çapadan herkes alabilir. Daha kesin deliller lazım. GPS'teki kırığın peşine düşmeyi de o yüzden istiyorum.
Peki sizce kurbanın kafasındaki darp ile GPS cihazı arasında bir alaka var mıdır?
Açıkçası kırıkta maktule ait genetik materyal kalmış olabileceğini umuyorum. Yoksa iyice çıkmaza gireriz.
Buyurun Orhan Bey.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İyi günler.
Rica ederim. İyi günler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
GPS'lere kim bakıyor?
Şu karşıdaki arkadaş yardımcı olur size.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Buraya bırakılmış bir GPS cihazı hakkında bir iki soru soracaktım.
Tabii cihaz kimin adına kayıtlıydı?
Can Aydoğan.
Ekranı kırıktı. Bu sabah değiştirdik.
Ya değiştirdiğiniz parça nerede?
Değiştirilmiş bütün parçalar çöpe gider memur bey. Bizim atıklarımız teknolojik olduğu için anlaşmalı olduğumuz ayrıştırma şirketlerine gider.
Bu görüntü ne?
En son kapatıldığı yer.
Bu kurbanın bulunduğu yer mi?
Evet.
Uyduyla bağlantıya geçince düzelir. Birkaç saniye daha lazım.
Pardon.
GPS yani Global Positioning System, Türkçesi küresel konumlama sistemi, düzenli olarak radyo sinyalleri gönderen bir uydu ağıdır. Bir GPS alıcısı işte bu sinyalleri algılar. Böylelikle dünya üzerinde nerede olduğu tam ve doğru olarak bilinebilir. Bir GPS alıcısı kapatıldığında ya da bu örnekte olduğu gibi kırıldığında son bulunduğu yer hafızasında kalır. Başkomiser Orhan, kırılan GPS ekranında ölenin dokusuna, dolayısıyla DNA'sına ulaşılabileceğini planlamıştı.
Gerçi bu mümkün olmadı ama teknenin cesedin balıkçıların ağına takıldığı tam da o noktaya gittiğini kanıtlamış oldu.
Başkomiserim.
Ne oldu Zeynep?
Tekneden alınan örneklerle çapanın alaşımı uyuşuyor başkomiserim.
Sağ ol Zeynep. Sana olan borcumuz bayağı bir kabardı. Hadi Selim, her şeyin bir vakti var.
Evet. Evet. Mehmet Ali, hesaplarında iki büyük dalgalanma saptadık.
Evet.
Bir ayın 21'inde, diğeri de daha 4 gün önce.
Hala anlamıyorum.
Teknenizi satmışsınız.
Satmışsam ne olmuş? Kendi malım değil mi?
Serdar Hakbilir'i siz mi öldürdünüz?
Hayır. Bunları defalarca cevapladım zaten.
Serdar'la en son ne zaman bir araya geldiniz?
Hatırlamıyorum.
Yatınızı neden sattınız?
<laughs> Masrafları çoğalmıştı.
Tabii. Kırık GPS cihazlarının tamiri pahalı oluyor. Hele eksik çapalar ve zemindeki çapa çizikleri.
Ben anlamıyorum. Öyle olsa ne olacak ki?
Ben anlatayım size Mehmet Ali Bey. Teknenizi bulduk. Maktulün ölümüne sebebiyet veren çapayla teknenizdeki çizikten aldığımız örnek birbirini tutuyor.
Bu bir şeyi ispatlamaz ki. Herkes aynı çapadan almış olabilir. Yani benim teknedeki çizikte kaza eseri oluştu.
Peki, diyelim ki öyle oldu. O zaman buna ne diyeceksiniz?
Bu ne?
Bu sizin teknenizin hiç gitmediği bir yerin GPS kaydı.
Anlayamadım.
GPS'iniz teknenizin cesedin bulunduğu noktada olduğunu gösteriyor.
Bu konuda ben bir şey bilmiyorum. Ben yapmadım.
Adam çözülmüyor. Neye atlıyoruz? Düşün Orhan, düşün, düşün.
Olay yerini tekrar incelesek belki bir şey kaçırıyoruz gözden.
Şimdi bir düşünelim.
Şimdi mevzunun burada geçtiği belli.
Evet, adamlar buraya gelmişler.
Geldiler. Tartışmaya başladılar sonra. Şimdi ben gerçek Serdar Hakbilirim.
Ben de Mehmet Ali Tuzcu'yum.
Tamam.
Serdar Hakbilir nerede? Şurada.
Tartışma alevlendi.
Sen beni ittin.
Ben böyle ittim.
Oh!
Tamam, pardon.
Ben de çok sinirlendim.
Evet.
Ben de seni ittim.
Bir şeyin yok ya.
Yok yok tamam iyi. GPS aleti de burada zaten. Niye kırıldığı da belli aşağı yukarı.
İyi de bir şeyler eksik. Oturmuyor.
Başkomiserim. Neyin eksik olduğunu buldum.
Evet. Efendim. Anlaşıldı. Selim, kamera görüntülerinden bir şey çıktı mı?
Arşivi tarıyoruz başkomiserim.
Adnan Karadeniz'den bir tekneyle yurt dışına çıkmaya çalışırken yakalanmış. Sorgu için emniyete getirildi. Elini çabuk tut, tamam mı?
Mehmet Ali ile buluşmak için sözleşmiştik. Serdar Nuran'la evlenmek için anlaşmadan çıkmak istiyordu. Oraya gittiğimde bu konuyu konuşmaya gittiğimizi sanıyordum ama...
Serdar anlaşmadan çıkmak için çok kararlıydı. İkna etmeye çalıştım ama beni dinlemedi. Açıldık. Hadi durduk. Anlat bakalım derdini.
Mehmet Ali, gözünü seveyim biraz daha para ver. Ortadan kaybolayım.
Oğlum saçmalama. İş bitmek üzere. Bir sevkiyat daha yapıldı mı basıp gideceğiz buradan. Senin de hayatın kurtulacak, benim de.
Ben Nuran'a aşığım be oğlum. Onunla kalmak istiyorum.
Serdar, aklını başına devşir. Çocuk oyuncağı değil bu. Bir anlaşmamız var. Hadi kalktın geldin ses etmedik gurbette yalnız olmaz diye. Ben gidince sana ne olacak?
Mehmet Ali, giderim kimsenin gelmediği bir kasabaya. Biraz para versen beni kimse bulamaz.
Lan üzerindeki kimlik zaten benim adıma. Evlenemezsin. Anında yakalarlar.
Sırf para vermemek için yapıyorsun bunu. Al benim adımla git işte.
Serdar, parayı yurt dışına transfer edebilmek için kendi adıma ihtiyacım var. Yoksa izimi sürerler.
Şimdi gitsen ne fark eder? Sende para var oğlum. Şu haline bak, arabana bak, evine bak, şu yata bak lan. Ne doymaz adammışsın.
Serdar, bak akıllı ol lan. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Kırık bir için ettiğin lafa bak.
Tutmaz seni terk eden anandır. Doğru konuş. Ulan seni öldürsem bütün para bana kalır. Ben kalkmış hala senden rica ediyorum.
Yemin ediyorum kazaydı.
Sen niye aralarına girip ayırmadın?
Silah vardı, korktum.